Merhaba arkadaşlar, Mali Müşavir, Bağımsız Denetçi Muhammed Karabağ. Bugünkü konumuz amortisman hesaplama yöntemleri ve ayırma koşulları nelerdir? İşletmelerin aktifinde kayıtlı olan e, sabit kıymetlerin e, amortisman hesaplanmasını anlatacağız arkadaşlar. E, işletmelerin aktifine kayıtlı olan sabit kıymetler, e, bunları birkaç örnekle önce anlatmak istiyorum. İşte işletmenin aktifinde binaları olabilir, e, işletmenin aktifinde makine ve tesisatları olabilir, işletmenin aktifinde demirbaşları olabilir, işletmenin aktifinde özel maliyetleri olabilir, işletmenin aktifinde kuruluş ve örgütleme giderleri olabilir ve bunun gibi birçok e, amortismana tabi iktisadi kıymet olabilir. Amortisman ayırabilmek için şimdi iki bin yirmi dört yılında e, altı bin dokuz yüz lira, altı bin dokuz yüz T L'lik bir alt limit var. Bu K D V hariç tutar. Yani aldığınız bir sabit kıymet altı bin dokuz yüz T L artı K D V ise buna amortisman ayırmadan direkt gidere atabiliyorsunuz. Almış olduğunuz sabit kıymet altı bin dokuz yüz T L'nin üzerinde ise K D V hariç tutar. Bunun faydalı ömrüne göre amortisman yöntemlerine tabi tutmanız gerekmektedir. Bir sabit kıymetin amortismana tabi tutulabilmesi için öncelikle işletmelerin aktifine kayıtlı olması lazım. Faydalı ömrünün bir yıldan fazla olması lazım ve kullanıma hazır olması lazım. Bak burada dikkat ederseniz bir makine tesisatının illa kullanılması gerekmiyor. Yani bir makine almışsınızdır, kullanılabilir durumdadır, hali hazırdadır. Ama o anda kullanmıyorsunuzdur ama o sabit kıymete de amortisman ayırmanızın bir sakıncası yok, ayırabilirsiniz değerli arkadaşlarım. Amortismanın üç yöntemi vardır. Birincisi normal amortisman yöntemi. Bu normal amortisman yöntemi işte sabit kıymetin faydalı ömrünü belli tespit ediyorsunuz. Bunu zaten Gelir İdaresi yayınlıyor sabit kıymetlerle ilgili faydalı ömürleri. Faydalı ömürlerine göre bölüyorsunuz. Örneğin bir sabit kıymetin faydalı ömrü beş yılsa işte yüzü beşe böldüğünüz zaman yüzde yirmi, yani her yıl yüzde yirmi amortisman ayırabiliriz. Faydalı ömrü on yılsa yüzü baz alıp yine ona böldüğümüzde on yıl içerisinde her yıl yüzde on ayırmak suretiyle amortisman giderleştirebiliriz. Bunu bu şekilde, yani sabit kıymetin niteliğiyle cinsine göre ve bakanlığın yayınlamış olduğu faydalı ömür listesinden tespit ederek yapmak lazım. Bu normal amortisman yöntemiydi. Bir de azalan bakiyeler e, usulü amortisman yöntemi. Bunun diğer ismi de HIZLANDIRILMIŞ amortisman. E, HIZLANDIRILMIŞ amortismanı anlatmadan önce normal amortisman yöntemini seçen mükellefler e, bir daha e, hızlandırılmışa, yani fevkalade hızlandırılmışa azalan bakiyeler yöntemindeki amortismana geçemiyorlar. E, Normal amortisman yöntemini e, devamlı kullanmak zorundalar her takvimiyle. Şimdi azalan bakiyeler yöntemindeki amortisman, yani HIZLANDIRILMIŞ amortisman, normal amortisman oranının iki katıdır arkadaşlar. Deminki örneğimizde bir sabit kıymetin işte faydalı ömrü beş yılsa işte ne yapar? yüz bölü beş yüzde yirmi. yüzde yirmi her yıl normal amortismana göre amortisman ayırıyorsunuz. Ama bunu HIZLANDIRILMIŞ amortisman yöntemine e, ayırırsak yüzde kırk ayırmamız lazım. Neydi? yüzde yirmi çarpı iki katı olduğuna göre yüzde kırk ayırmamız lazım. Ee, burada tabii azalan bakiyelerden e, kasıt ne? İşte aldık ürünü yüz liraya, işte HIZLANDIRILMIŞ amortisman yaptık. beş yıllık faydalı ömrü vardı. yüzde yirmi çarpı iki yüzde kırk. kırk lirası eğer iki bin yirmi dörtte giderleştirdiysek iki bin yirmi beş yılı azalan bakiyeler usulü HIZLANDIRILMIŞ amortisman yöntemiyle hesap yapacaksak yüz eksi ayırmış olduğumuz kırk lira amortisman çıkıyoruz. Kalıyor altmış. altmış T L'nin bu sefer yüzde kırkını. Bir sonraki sene tekrar kalan bakiyenin yüzde kırkını atarak faydalı ömür süresince tüketmiş oluyoruz. Yalnız azalan bakiyeler yöntemini seçen mükellefler e, takip eden yıldan isterlerse normal amortisman yöntemine geçebiliyorlar. E, normal amortisman yöntemine geçtikleri zaman da tekrar e, sabit kıymetin faydalı ömürlerine bakıyorlar. Faydalı ömürleri ne kadar, kalan e, tutarı da o ömür süresine bölerek e, amortisman e, ayırıyorlar arkadaşlar. Üçüncü yöntem fevkalade amortisman. Bu biraz olağanüstü durumlarda. İşte yangın, hırsızlık, doğal afetler, depremler gibi sebeplerden dolayı sabit kıymetlerin eğer değerlerinde e, fazladan e, Daha çok bir azalış oluyorsa veya kullanılmaz duruma geliyorlarsa bu durumda da e, Maliye Bakanlığı'na, vergi dairesine, bağlı bulunduğu vergi dairesine bir dilekçeyle bulunu, bu, bu, müracaat ederek e, fevkalade amortisman yöntemiyle sabit kıymetlerin e, amortisman ayrılmasının ve oranının tespitini e, sağlayabilirler. Şimdi değerli arkadaşlarım, amortisman ayırmak ihtiyaridir. Yani isterseniz ayırırsınız, isterseniz ayırmazsınız vergi usul kanununa göre. Yalnız ayırmadığınız yılın amortismanlarını bir sonraki yıla ayırayım dediğiniz zaman giderleştiremezsiniz. Ayırırsınız, kanunen kabul edilmeyen gider olarak atarsınız. Amortisman ne demektir? Amortisman bir nevi e, vergiyi ötelemek demektir. Yani e, düşünün bir e, şehirler arası yolcu taşımacılığı firması aktifinde var elli tane otobüs. Bu otobüslerin her birinin ömrünü tespit edip amortisman ayırdığı zaman ne oluyor? Sadece vergiyi ertelemiş oluyor. Çünkü yarın o e, sabit kıymetini sattığı zaman e, faydalı ömrü bitmişse satış tutarının tamamını e, kâra ekleyip vergilendirecektir. Burada vergi öteleme, yani bir nevi firmaya e, çalışma sermayesi, işletme sermayesi, bir e, finansal teşvik gibi düşünmek lazım amortismanı. Şimdi amortismanı zaten hem T M S F'de hem V U K'ta ihtiyar ediyoruz ama şu var, yani T M S F'de amortisman e, ayırmamanın e, işte e, bilgi açısından üçüncü kişileri yanılttığını, çünkü amortisman ayırmadığın zaman e, bilançoda gerçek değerlerin gösterilmediğini, e, yanıltıcı bilgiler sağladığı e, yönünde açıklamalar mevcut. Bu sebepten dolayı yani aktifinde bulunan e, sabit kıymetlere e, amortisman ayırmak e, en doğrusudur değerli arkadaşlarım. Bir de tabii ki özel maliyetler var. Özel maliyetlerden de örnek vermek istiyorum. Özel maliyetler e, meslektaşlarımız bilir, iki yüz altmış dört nolu hesapta takip ediyoruz. Şimdi e, özel maliyet e, işte e, bir yere veya iş yerinize bir e, masraf yaptınız, bakım onarım yaptınız veya bir e, fabrikaya bakım onarım yaptınız, kiraladığınız bir fabrika. Buradaki Buradaki yapmış olduğunuz masrafları da özel maliyet olarak ayırıp yine kiraladıysanız işte kira kontratı süresine göre e, amorti ediyorsunuz. Diyelim on yıllık e, kira kontratınız varsa oraya bir yüz bin T L yatırım yaptıysanız yine yüz bölü on, yüzde on olarak e, özel maliyet olarak e, amortisman ayırıp e, giderleştirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi amortisman konusu tabii ki çok e, Detaylı farklı konular içeriyor. Mesela binek amortisman, binek araçlarda, binek otomobillerde amortisman ayırdığınız zaman kısıtlı amortisman ayırmak zorundasınız. İşte binek amortismandaki işte amortisman giderinin malumunuz gider kısıtlaması olduğu için yüzde yetmişi gider, yüzde otuzu kanunen kabul edilmeyen gidere atılmak zorundadır. Ondan sonra bunların direkt K D V'lerinin giderleştirilmesi ve amortismanın giderleştirilmesi ile ilgili her yıl yeniden limitler açıklanmaktadır. iki bin yirmi dört yılı için işte binek taşıtların eğer vergi ve K D V'yi gider olarak göstermemişseniz amortisman sınırı bir buçuk milyon T L olarak belirlenmiştir. Şimdi binek otomobil eğer otomobiller şirkette aktifinize kayıtlı ise şimdi Aralık ayında aldığınız bir binek otomobil için bir aylık amortisman ayırabilirsiniz. Yani bunu yine yıllığını bulup yıllık tutarı on ikiye bölerek bir aylık ayırırsınız. Son kalan yılda diyelim beş yılsa faydalı ömrü, ayırmadığınız o on bir aylık amortismanı da en son yılla beraber amortisman ayırarak itfa edersiniz arkadaşlar. Ama e, sabit kıymetlerde e, kısa dönem amortisman uygulanmaz arkadaşlar. Şimdi diyelim ki onuncu ayda bir e, kamyon aldınız, ticari bir araç aldınız, e, iş yapıyorsunuz. Yani bunu amortisman ayırırken yıl bazı alıyorsunuz. Yani kısıtlı olarak almıyorsunuz. Her ne kadar onuncu ayda aldıysanız, Ekim iki bin yirmi dörtte de aldıysanız, iki bin yirmi dört yılı için buna tam amortisman ayırıyorsunuz, giderleştiriyorsunuz değerli arkadaşlarım. Yani amortisman konusunda tabii ki çok da özellikle konular da var. Mesela bu maden işletmeleri var, ocaklar var. Bu gibi yerlerin amortisman oranları işte bakanlıktan alınan yazıya göre, faydalı ömürlerine göre tespit edilip ona göre itfa ediliyor. Ama sizlerin burada bilmesi gereken, önemli olan sabit kıymetin faydalı ömrü, sabit kıymetin değeri ve o faydalı ömrüne bölerek ay, yıllık ayıracağınız amortisman oranını bulup giderleştirmenizdir arkadaşlar. Amortisman konusunda detaylı açıklamalar, örnekler videonun açıklama kısmında da olacaktır arkadaşlarım. Ama bu konuyla ilgili merak ettiğiniz, sormak istediğiniz sorularınız da olursa yorumlara yazarsanız memnuniyetle cevaplarım. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beğenirseniz, abone olursanız teşekkür ederim.